Ben Mor. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Dediğim gibi bugün Eto Brawl Stars'tan çekiyorum bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım.
Koronaya selam, dışarı çıkmaya devam. Şaka lan, fırına ekmek almaya gidiyorum.
Hmm.
Gece saat üçte aynanın karşısında on dakika durursanız saat üçü on olur.
Ya. Hmm. Artık ilk yorumu atanın yorumunu sabitleyeceğim. Sonraki videoda kimin yorumunu sabitlediysem takip ilk yorum atanı sizleri söz. Ta, tabii ki ilk yorum atanı sizlere söz. Anlayamadım. Hadi devam et lan. Hadi devam et. Hadi. Bu kadar sürecek. Bu ne?
Ortalama elli milyon
Arkadaşlar az önceki neydi?
seri zaten.
Bakmadım asla ben bu gözlerimi. Samimi
Bu da ne ya?
diyorum bu sözlerimi. Gidince konuşma.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider. Ben gitmem.
Evet, ben söyleyeyim.
Arkadaşlar, dokunduğum her şey mor oluyor. Bunu denemeyin. Yani yapamazsınız. Biliyorum, ben sihirbazım. Herkes biliyordur. Yani ünlü değilim ama neyse.
Montaj oldu belli.
Please, what?
Ушел в отрыв.
Oo.
Oo, bu çok iyiydi. Arkadaşlar ee, az önceki videoda gerçekten sesim çıkmamıştı, yani daha doğrusu dünkü videoda benim, benim için az önceki. Sesim çıkmamıştı, o yüzden doldurarak dondurarak şey yapıyorum. Bu ne? Bu ne şimdi ya?
Fuego! I'm on fire! Go kick I'm, I'm actually on fire! Ouch!
Arkadaşlar aşağıdan çekti, yanına aldı resmen.
I'm, I'm actually on fire!
Five, six, seven, eight.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam.
Bu ne şimdi ya?
Ay bana biraz ateş bastı şuradaki delikanlı yüzünden mi?
Evet arkadaşlar, bu kanala gerçekten abone olursanız sevinirim. Çok iyi. Şimdi de bunu izleyeceğiz. Bu dakika. Bu son TikTok videomuz olsun arkadaşlar. Hadi devam. Oldu. Yarın çok görüşürüz. Gelmesi için abone olun.
Bir tane. İster zengin ol ister fukara.
Ya gerçekten sigara mı içiyor ya?
Her yemekten sonra yak bir sigara.
Sitting next to you, you think I
Lollipop, lollipop oldu belli arkadaşlar.
get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget.
Anlamışım.
Boy, and two left feet, you know I always rock. First thing a girl did was bop on the whole damn
Arkadaşlar gerçekten bu çok komikmiş.
Party, Ken in the club tryna play for Barbie. I don't wanna go, go, go with the flow, go, go. I don't wanna row, row, row the boat. Wrist full of rocks and I hope I float. Big up yourself 'cause you know they don't. I
Shawty gon' get that paper. Shawty tongue rip like razor. Shawty got wit, got flavor. Part of my tits and makeup.
Hmm. Bu ne ya? Bu TikTok değil ki, animasyon.
It's been lovely. Oops, my whoopsie.
Yok oldu.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss. Bitch, I'm the
Son bir dilek hakkın daha var. Dile benden ne dilersen. Vefat eden babamı görebilir miyim?
Arkadaşlar şimdiki bu videosu ne? Sonra kalp abi.
Oha abi, ben de bundan yapacağım. Doğru ya, benim hiç arkadaşım yok.
Kaçma. Bu Halil için
Geri zekalı Halil benim.
Ya ben yine karıştırdım.
Orada yüzümü görmüş olabilir.
Pain.
Ya da görmemiş olabilirsin. İlla.
Almighty push.
Çünkü arkadaşlar ben de
Legacy.
Ben
Ay bana biraz ateş bastı şuradaki delikanlı yüzünden mi?
Al dondurmayı. Al dondurmayı.
Let's go!
Ya da arkadaşlar bugün mü ya? Bugün mü yapsam? Aynen bugün mü yapayım? Atayım ya bu videoyu, atabilirsem. Atamazsam yarın atacağım. Hadi bakalım videoya devam edelim. Ama bitti. Ama arkadaşlar gerçekten kanalıma abone olursanız inşallah Leon çıkar. Bile like sevinirim. Bye bye.